Evet, merhabalar. on beş bin T L'den başlayarak yüz günde portföy büyüklüğünü bir milyon T L üzerine çıkarmak. Buradaki amacımız bir milyon T L'lik nakit sahibi olmak değil, bir milyon T L'lik hisse senedi sahibi olmak. Temel vizyonumuz al-sat vizyonu değil, yatırımcı vizyonu, al tut vizyonu. Bunu gerçekleştirmeye çalışırken de günlük bazlı olarak analizlerimizi videolar aracılığı ile paylaşıyoruz. ellinci gün itibariyle portföy özetimize bakacak olur isek tabii ki burada salı gününün portföy özetine bakıyoruz. iki yüz yirmi yedi bin altı yüz otuz T L portföyümüzün büyüklüğü bu durumdaydı. Tabii ki burada portföyümüzde yer alan hisse senetlerine geçmeden evvel şunu hatırlatmakta fayda var. on beş bin T L'lik hisse senedi alışı yaparak sisteme dahil olduk. Günlük olarak ortalama bin beş yüz T L'lik hisse senedi alışı yapıyoruz. Bazı günler daha fazla, bazı günler daha az olabilir ama yüz iş günü boyunca modelin sürdürülebilir olması için bu gereken bir husus. Temel hisse senedimiz S N P A M, Askeo, Baydöner, İzdemir Enerji, Enerya, Atakey Patates, Ofisyem, Kuzu Geo, Fuzul Geo, Tatlıpınar Enerji, Reeder Teknoloji, Kale Seramik, Tarkim Kimya, Adra Geo, Hatsan, Ebebek, Gıpta ve D M R Gıda temel hisse senetlerimiz oldukça fazla sayıda hisse senedimiz var. ellinci gün itibariyle portföyümüzün büyüklüğü iki yüz yirmi yedi bin altı yüz otuz T L idi. elli birinci gün hamlelerimiz neler oldu? Birinci stratejimiz S N P A M hisse senedi almaya devam ediyoruz. Analiz etmeye devam ediyoruz. İkinci stratejimiz halka arz sonrasında işlem gören hisselerin analizleri, duruma göre portföydeki ağırlıkların arttırılması ve üçüncü olarak yeni halka arz edilen hisselerin analiz edilmesi, yeni halka arzlara katılmak. Bu çerçevede yeni halka arz edilen hisse senetlerimizden Reeder bugün itibariyle onuncu tavanı yaptı. Hatsan dokuzuncu tavanını yaptı ve D M R Gıda dördüncü tavanını yaptı. Tabii ki Meka Beton halka arzı var. Burada bu halka arzı da katılacağız. Perşembe ve Cuma günleri. Burada tabii ki halka arz fiyatının biraz yüksek olduğunu gözlemleyebiliyoruz. yirmi beş T L'lik tutar esasen burada oldukça az sayıda lot dağıtımı söz konusu olacağı için burada bireysel yatırımcılar açısından eşitlik ilkesi bakımından esasen çok doğru bir uygulama olmamış. beş T L'lik on T L'lik halka arz fiyatları daha makul olabilirdi. Bir lot bile on tavan on beş tavan yapan hisse senetlerini önümüzdeki günlerde ne yapacak? Bireysel yatırımcı nezdinde eşitsizliğe yol açacaktır. Tabii ki Mekabeton halka arzına da gireceğiz. iki bin yirmi üç yılı halka arz yılı ve de D M R Gıda üzerine durmuş olduğumuz diğer hisse senedimiz halka arzına katıldık. Oldukça fazla sayıda zaten yatırımcı başvuruda bulunmuştu. Bugün itibariyle hisse senedimiz tabii ki tavan açtı. Tavandan işlem görmeye devam ediyor. Bireysel yatırımcı kısmında satış oldukça az. İlk günler zaten bireysel sattığı vakit kurumsal topluyor. Aynı zamanda bireysel yatırımcı bu hisse senedini şu an almak istediği vakitte alamıyor. Bugün itibariyle evet, D M R Gıda hisse senedimizin işlem hacimlerine baktığımız vakit birinci gün iki buçuk milyonluk hacim, İkinci gün üç buçuk milyonluk hacim ve üçüncü gün üç nokta sekiz milyonluk hacim. Bugün beş nokta beş milyonluk hacim. Hacim biraz artsa da tabii ki on beş milyonluk hacimde bu hisse senetler açısından esasen çıtır çerez parası. Bu hissemizi önümüzdeki günlerde tavanlarına devam edecektir. Ve Reeder, burada Reeder Teknoloji, teknoloji firmaları, bilişim firmaları, yazılım firmaları, bireysel yatırımcı nezdinde daha fazla ilgi gören firmalarımızdan. Bu hisse senedimizde oldukça fazla sayıda bireysel yatırımcının halka arzına katıldığı hisse senedimizde firmamızı. Dolayısıyla burada bugün itibariyle hissemiz tavanlarına devam ediyor. Tabii ki tavan açamasa da tavan yaparken zorlansa da bu hissemiz en azından bugün de tavan kapattıktan sonra yarın da tavan açma veya tavan kapatma ihtimali oldukça fazla oluyor bu hisse senetlerimize. Tabii ki altıncı tavanda ve dokuzuncu tavanda gelen tedbir kararları ile bu hissemiz bugün itibariyle biraz zorlanmıştı tavan açarken. Hacimlerine baktığımız vakit yetmiş beş milyonluk hacim beşinci tavan günü burada kurumsal satış yapmıştı. Bireysele satmıştı hisse senedi. altıncı gün seksen iki milyonluk hacim, yedinci gün yüz yetmiş üç milyonluk hacim. Tabi burada buraya bir yıldız koyuyorum. Bunun önemi ne? Hisse senedi şu an yirmi dört T L olsa da bu hisse senedinin ilk düzeltme noktası olarak bu kısım gözlemlenebilir. Yani burada esasen şu an yirmi dört T L halka arz fiyatı on T L'lerin aşağısında olmasına rağmen bu hisse senedi esasen kolay kolay artık on sekiz T L'lerin aşağılarına gelme ihtimali oldukça azalmış durumda. Şurada bakın yüz yetmiş üç milyon hacim bize bu yorumu yapmamızı sağlayabiliyor ve de bunun üzerine kırk yedi milyonluk hacim ve kırk milyonluk hacim de oldukça yüksek seviyeler. Burada yüksek hacimle hisse senetlerinin el değiştirmesi esasen oldukça pozitif bir durumdur. Hisse senetlerinin aşağılarının dolması, diplerin dolması açısından. Burada tabii önümüzdeki günlerde Reeder'ın tavan yapıp yapmayacağı bireysel satışı ve hacme bağlı olarak ne yapılacak belirlenecek. Ve Reeder hisse senedimizle ilgili tabii ki altıncı tavandan sonra gelen tedbir kararı, dokuzuncu tavandan sonra gelen tedbir kararı. Tabi burada tedbirler genelde üç tane oluyor veya dört tane oluyor. dördüncü tedbir dediğimiz artık hisse senetleri alışımını internet üzerinden yasaklanması, telefon aracılığı ile yapılması. Şu an itibariyle ikinci tedbir kararı geldi. Tavanlara devam ederse üçüncü veya dördüncü tedbirde bu hisse senedimize gelebilir. Burada bireysel yatırımcının tedbir kararları karşısında Reeder'a veya başka hisse senetlerine nasıl yaklaştığı önemli bir husus. Evet, diğer hisse senedimiz Hasan. Bugün de bu hissemiz tavanlarına devam etti. elli üç nokta on beş T L burada bireyselin satmış olduğu lotlar şu an itibariyle kurumsalla daha farklı bir strateji var. Şu an Hasan hissesinde diğerlerine nazaran, diğerlerine senaryo şu şekilde bireysel satıyordu, kurumsal topluyordu, bireysel satıyor, kurumsal topluyor, sonra kurumsal satıp bireysele geçiyor Reeder'da gördüğümüz üzere. Hasan'da şurada gördüğümüz üzere yirmi dokuz Eylül tarihinde burada bu hisse senedi bireyselden Bireyselden nereye geçti? Kurumsala geçti. Dolayısıyla burada şu an itibariyle kurumsal bu hisse senediyle ilgili hala alış kısmında olduğu için bireysel hisseye ulaşmakta zorlanıyor. Esasen kilitliyor diyebiliriz. Burada kurumsal güzel bir oyun kurmuş şu an itibariyle. altıncı tavanda tabii ki burada halka arz maliyeti, halka arz fiyatı düşünüldüğü vakit yirmi iki yirmi üç T L haliyle şuradaki kırk T L'yi düşündüğümüz vakit bu da kurumsalın şu an bu hisse senedinde ortalaması otuz T L'den aşağı değil. Yani bu hisse senedi ne yapacak bu kurumsal? elli T L'lerden altmış T L'lerden sattığı vakit hisse başına belki otuz T L para kazanmış olacak burada. Dolayısıyla şu an itibariyle bu hisse senedi almak esasen nasıl bir risk taşıdığını buradaki e, hisse senedi fiyatından anlayabiliyorsunuz. Dolayısıyla burada bu saatten sonra Hatsan hisse senedi alınır mı? Tabii risk iştahınız yüksekse alınabilir ama şu an itibariyle burada kurumsal genelde bu hisse senetleriyle ilgili orta vadeli ve uzun vadeli hareket etmediği için en azından bizim gibi benim gibi orta vadeli ve uzun vadeli pozisyon almadığı için kısa vadeli tavanlardan sonra satma eğilimi gösterdiği için muhtemelen belli bir noktada sert bir satış yapacak. Burada işte sert satış yaptıktan sonra hisse senedi düzeltme noktasına gidecek. Burada dolayısıyla dikkatli olunması gerekiyor. Bugün itibariyle tabii ki tedbir kararı da geldi. Birinci tedbir gelmişti, ikinci tedbir gelmişti. Üçüncü tedbir aynı Tarkim hisse senedinde olduğu gibi beş farklı saat diliminde hisse senedinin işlem görmesi veya dördüncü tedbir, burada dördüncü tedbirde nasıl olur? Dördüncü tedbirde de telefonla hisse senedi alışı satışı yapılabiliyor. İnternet üzerinden alış satış yapılamıyor. Dolayısıyla burada bu tedbir kararları dediğimiz gibi bazı yatırımcı nezdinde neye sebebiyet verebiliyor? Bireysel yatırımcının hisse senetlerine talebini azaltmaya sebebiyet verebiliyor. Evet, bugün Tarkim hisse senedimiz tavan serisi sona ermişti. Üçüncü tedbir geldikten sonra bakın yüzde beş nokta yetmiş sekiz tabii ki tabandan açsa da tabandan kapatmadı, en azından burada Tarkim açısından oldukça pozitif oldu bu durum. Tabii ki veri setimize baktığımız vakit üçüncü tedbir kararından sonra bireysel yatırımcı satma eğilimi gösterdi. Hisse senedi zaten tabandan güne başladı. Burada Tarkim şu an itibariyle dokuz elli beş, on iki elli beş, on üç elli beş, on yedi elli beş ve on sekiz sıfır beş saatlerinde beş farklı zaman diliminde işlem görecek bir ay boyunca. Dolayısıyla buna alışık olmayan bazı yatırımcılar bunu yadırgayabilir. Ama şu an Tarkim hisse senedinde bu durum söz konusu. Peki bu durum hisse senedinde nasıl bir etki yaratır? Bunu önümüzdeki günlerde gözlemleyeceğiz. Tabii ki daha evvel bu kadar tavan yapan hisse senetleri kısa vadeli olarak ard arda gözlemlenmemişti. on beş tavan yapan İzdemir Enerji, on dört tavan yapan Ofisem Tatlıpınar hisse senetlerinde bu tarz bir tedbir kararı gelmemişti. Dolayısıyla Tarkim hisse senedini ne yapacağız? Gözlemleye devam edeceğiz. Acaba bireysel yatırımcı nasıl bir pozisyon alacak? Burada orta vadeli ve uzun vadeli bireysel yatırımcı Pozisyon aldıysa hisse senedi sert bir şekilde düşmez ama kısa vadeli pozisyon al-, almışsa bireysel yatırımcı hisse senedi aşağılara gelme ihtimali oldukça yüksek. Bakın altı yüz binlik hacim, dört yüz binlik hacim, hisse zaten beş milyon lota sahip. Esasen dipleri çok da dolmamış. Yani şuralara kadar gelebilir hisse senedi şu an itibariyle baktığımız vakit en azından sürpriz olmaz. üç yüz T L şu an dört yüz altmış dört T L ise bu hisse senediyle ilgili kenarda bu hisse senedini yukarıdan aldıysanız, yukarıdan alış yaptıysanız dört yüz doksan üç T L, dört yüz elli T L burada eğer kısa vadeli alsatçı diyebileceğimiz yatırımcılar bu hisse senetlerine sahipse bunlar zaman içerisinde hızlıca sıkılan gevşek yatırımcı profilindeki insanlar. Dolayısıyla onlar hızlıca sattıkları vakit hisse senedi aşağılara gelir ama nereye kadar gelir? Şurada gözlemleyebileceğimiz gibi üç yüz T L'ye kadar gelebilir. Burada orta vadeli ve uzun vadeli pozisyon alınması gerekiyor. Burada analizlerimizi buna göre yapmamız gerekiyor. Kısa vadeli burada hayaller kurmamak gerekiyor. Evet, temel hisse senedimiz Senepam. Bu hisse senedimizde de tabii ki tedbir kararı var fakat diğerlerine farklı olarak arda arda tavan yapmamasına rağmen bu hisse senedimiz tedbir kararı aldı. Burada esasen biraz bir soru işareti var. Kafamda neden bu kadar arda arda tavan yapan hisse senetlerinde bu tarz bir tedbir kararı gelmezken ard arda tavan yapmayan, hızlıca yukarı doğru sert hareket yapmamış, ara ara düzeltmesini de yapmış. Bu hisse senedimizde acaba tedbir kararı gelir acaba? Tabii bizim burada kısa vadeli pozisyondan ziyade orta vadeli ve uzun vadeli pozisyon aldığımızı ifade etmiştik. kırk lot tabandan elli nokta altmış beş T L'den alış emirlerimiz bugün itibariyle gerçekleşti. Orta vadeli ve uzun vadeli bu hisse senediyle ilgili pozisyonumuz kademeli alışlara devam etmek gerekiyor. Hisse senedi düştüğü vakit tabi burada hisse senetleri düşmez diye bir durum yok. Hisseler artar, hisseler düşer. Dolayısıyla hisseler düştüğü vakit kademeli alışları yapmamız gerekiyor. Kenarda mermimizin olması gerekiyor. Kısa vadeli burada hisseler sert bir şekilde düşse de orta vadeli ve uzun vadeli bu hareket tarzı, bu mantık bize oldukça pozitif olarak etki yaratacaktır portföyümüzün büyümesi açısından. Tabii neden Senepam hisse senedi daha evvel ifade etmiştim. Demiştim ki bu hisse senedi uzunca yıllar hareket etmemiş bir hisse senedi. Birinci temel sebep yavaş yavaş hareketleniyor. Ve de hareketlerini nereden anlıyoruz? Video serisini çekmeye başladığım vakit zaten yükseliş trendinde yavaş yavaş göz kırpmaya başlamıştı. on beş T L'lere kadar hisse senedi on T L'lerden on beş T L'lere yirmi T L'lere gelmişti. Zaten orada yükseliş emarelerini aldıktan sonra video serisini hazırlamaya başlamıştım. Uzunca yıllar gözlemlemiş olduğum hisselerdendir. Rastgele seçilmiş bir hisse senedi kesinlikle değil. Burada doğrudan taleple yukarıya doğru hareket etme ihtimali olan hisse senetlerinden de değil. Oldukça fazla sayıda hikayesi olan bir hisse senedi Sönmez Pamuklu temel hisse senedi olarak da portföyde bu hisseyi seçmiştim. Yükseliş trendine yeni yeni girmeye başladığını ifade etmiştim ve uzunca yıllar prim yapmamıştı. Bunu nereden anlayabiliyoruz? Bakın iki bin yirmi bir yılının Ocak ayında Türk Hava Yolları hisse senedinin Ve iki bin yirmi bir yılının Ocak-Şubat aylarında Sönmez Pamuklu hisse senetlerinin fiyatlarına baktığınız vakit bakın Sönmez Pamuklu hisse senedi fiyatı Türk Hava Yolları hisse senedi fiyatlarından daha fazla. Burada tabii hisse senetleriyle ilgili piyasa değerleri belirlenirken lot sayısı çarpı hisse senedi fiyatı üzerine değerleme yapılır. Piyasa değerleri buna göre belirlenir. Haliyle şu an Türk Hava Yolları iki yüz otuz sekiz nokta beş T L. En azından bu hisse senedinde iki yüz otuz sekiz nokta beş T L olmasa sürpriz olmaz. Tabii ki oldukça fazla yıllardır, oldukça fazla vakittir hisse senedi prim yapmadığı için daha da yukarıya doğru hareket edebilir. Senepam hisse senedimiz beklentimiz tabii ki daha da yukarıya doğru hareket etme ihtimali olması yönünde. Ve de kamuyu aydınlatma platformuna gelen bir haber var. Bugün itibariyle tabii ki sermaye artımına ilişkin olağanüstü genel kurul toplantısı daveti hakkında bu haber ne zaman peki sermaye arttırımına ilişkin olağanüstü genel kurul toplantısı? Kasım ayının biri gibi bu toplantı olacak. bir Kasım iki bin yirmi üç tarihi. Evet, elli ikinci gün stratejilerimiz neler olacak? Perşembe günü hamlelerimiz temel hisse senedimiz Senepam alış emirlerine devam edeceğim. Diğer stratejileri en azından iki Kasım tarihine kadar biraz daha arka plana atmış durumdayım. Dolayısıyla burada iki Kasım tarihine kadar alış emirlerimiz telefon aracılığıyla devam edecek. elli birinci gün portföy özetimize bakacak olur isek portföyümüzün büyüklüğü iki yüz on bin sekiz yüz doksan dokuz T L. yüzde seksenin altına inmiş Senepam yüzdemiz. Askeo, Baydöner, İzdemir Enerji, Atake Patates, Enerya, Ofisem, Kuzugeo, Tatlıpınar Enerji, Fuzulgeo, Reader, Kale Seramik, Adrageo, Tarkim, Hassan, Gıpta, Ebebek ve D M R Gıda. Tabii ki bu hisse senetlerinden hangisinin daha hızlı, hangisinin daha fazla potansiyellerini olduğunu tespit etmek şu an itibariyle oldukça zor. Do-, neden zor? Çünkü bu hisse senetleriyle ilgili esasen şu an itibariyle oldukça az bilgiye sahibiz. Önümüzdeki günlerde belki hisse senetleri rüştünü ispat edecek. Burada vizyoner hamleler yaparsa belki pozisyonlarımızı ona göre arttırırız. Şu an itibariyle bu hisse senetleriyle ilgili pozisyonumuz birbirine yakın oranlarda dağıtmak olması gerekiyor. Burada yine video serisini hazırlarken esasen daha fazla bu hisse senetlerinin halka arzları sonucunda lot alacağımı düşünmüştüm. Fakat tabii ki yatırımcı sayısı daha da fazla, daha da sert bir şekilde arttığı için yüz T L, iki yüz T L halka arz sonucunda portföye dahil edebiliyorum. Yani kafamda kurgulamış olduğum senaryoda bin T L'lik, iki bin T L'lik halka arz hisse senetlerini portföye dahil etme stratejisi şu an itibariyle yüz T L'lik, iki yüz T L'lik portföye dahil edebiliyorum. Dolayısıyla burada bunların oranları azalırken Senepam'ın oranı daha da yukarıya doğru gidiyor mevcut durumda. elli birinci gün itibariyle portföyümüzün büyüklüğü iki yüz on bin sekiz yüz doksan dokuz T L. Tabii ki amacımız bir milyon T L'lik nakit sahibi olmak değil, bir milyon T L'lik hisse senedi sahibi olmak. Vizyonumuz yatırımcı vizyonu, Altut vizyonu. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Herkes kendi fikrine göre yatırım kararı vermesi gerekiyor.